İlk karşılaşması kendi saha ve seyircinin önünde 5-0 gibi net bir skorla ayrıldınız ve playoff'u 3 puanla ve lider başladınız. Neler söylemek istersin?
Evet, playoff grubunun ilk müsabakasını oynadık. Biliyorsunuz playoff grupları gerçekten, daha doğrusu ilk müsabakalar her zaman zordur. Bakıldığı zaman maçın ilk bölümünde rakibimiz biraz daha bizden üstündü ilk 20-25 dakika. Ama ondan sonra toparlandık ve ilk yarının sonunda golü bulduk. İçeri 1-0'ın galibiyeti ve moraline gittik ve ikinci yarı gerçekten sahada maça hakim olan bir Çaydeğirmeni Belediyespor vardı. Ve maçı 5-0 gibi net bir skorla kazandık.
Hocam ikinci maç Gelik. Önemli bir maç. Grubun lider bitirmiş bir takım. Onlar da Akınspor 2-0 yendi. Nasıl bir maç bekliyor bu maç ilgili?
Valla tüm takımlar kuvvetli. Tüm takımlar yenebilir, kazanabilir, berabere bitebilir. Yani biz Gelikspor maçı iyi bir maç oldu. Gelikspor güçlü bir takım, kuvvetli bir takım. Bal Ligi'ne çıkmıyor oynuyorlar ama bizim de hedeflerimiz var. İnşallah puan ya da puanlar almaya gidiyoruz.
Başarılar hocam.